Hepinize selam arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki takis bulunmuştu ve o takisi deniyoruz. Hadi bismillah. Biliyorsunuz ki ben acılı, akş, ecli, ay, acılı, acılı ve ekşili almıştım ya. Türkçeyi unuttum resmen. Bu da Almanca konuşuyor konuşuyor. Böyle takisin şeyinden almıştım. Ee, kuzenim benden önce açmış. Allah bilir neden bilmiyorum. Allah sizin bey. Neyse. Böyle. Wow, çok güzel. Durun iki dakika. Benim kapı kapatışım öyledir. <laughs> Ama hadi bismillah. Böyle kırmızıymış. Yemeyecek yapmış. Gıda boyası. Dilim yandı. Help. Ay bismillah. Ekşi acı. Ee, çok kötü. Yandım. <laughs> Ay suymuş o ya. Çok acı. Keşke peynirlisini alsaydım ya. Peynirlisi daha güzeldi. Bu arada arkadaşlar bu arkadaki dağınıklığa bakmayın. Yarın Türkiye'deyiz. Almanya çok özleyeceğim. Çok kötü lan. Şu parmağa bakın sanki ben kırmızı koy, boya koysam elime asla böyle kırmızı olmaz.
Dilimi suya bandırıyorum zaten. Yani puanım on üzerinden e, sekiz, bu sekiz bence. Çok acı ve ekşi nedense. Bence bu kadar olmamalı yani. Mavisini eğer tekrar geldiğimde o markete gideceğim. Bakalım mavisini ve peynirlisini alacağım. İkisini de denerim. Ee, bu arada tekrar ne zaman geleceğiz? Tekrar ise şeye gideceğiz arkadaşlar. on beş tatilde. Yani sömestr tatilinde. Yine buradayız. Yani bu adreste değiliz ama başka bir e, Frankfurt'tayız. Frankfurt'tan Kaiserslautern'e gideceğiz. Ya abimin evine. Ya çok kötü. Eğer bu e, Saarbrücken'e uğrarsam yine gideceğim o marketten. E, bir tane daha vardı arkadaşlar. Ben videoda fark ettim ki bir tane daha şey, e, şeyi varmış. Çeşidi varmış ama ben görmemişim ya da ben karıştırmışım, bilmiyorum. Bir tane böyle pembe bir tane e, şeydeydi, ambalajdaydı. Sanırım böyle. Bakalım onu da alırım. Belki üçünü birden deneyeceğim. Bence en tahminim en güzeli bence peynirli. Çünkü sade yani hiçbir telaşın yok yani arkadaşım. Bu arada hala. Oha lan. <laughs> Çok ekşi acı. Birazdan pembeye döneceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bu arada, bu arada yarın Türkiye'denim, haberiniz olsun. Okul başladığı için belki çok video atamam. Goodbye.